Ayşe Hande Ataizi. O doğduğunda takvimler iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş üçü gösteriyordu. Mimar Mehmet Ali Bey ile Profesör Nermin Hanım'ın kızı olarak Bursa'da dünyaya geldi. Uhrevi bir yaşam tarzını seçen Mehmet Ali Bey'in tarikata katılması Ataizi ailesinin tüm hayatını değiştirdi. Bu tercihi evliliğinde de sorunlara neden oldu. Kızı Hande üç yaşındayken eşi Nermin Hanım'dan ayrıldı. Hande annesinde kaldı. Nermin Hanım da bir süre sonra ikinci evliliğini inşaat mühendisi Hadi Çelen ile yaptı. Hande'nin Sinan adında üvey kardeşi dünyaya geldi. altı yaşına geldiğinde babası tarafından terk edildi. Hande Ataizi babalar gününde yaptığı paylaşım ile daha önce hiç anlatmadığı şeyleri anlatmıştı. Ünlü oyuncunun satırları yürek burkmuştu. Hayvanat bahçesi, Gülhane Parkı, kafesler. altı yaşlarında saçları kıvırcık bir kız çocuğu babasının elinden tutmuş bakınıyor etrafına. Güneşli bir günde hayvanat bahçesine getirilmiş tüm çocuklar gibi mutlu, hatta yediği sandviç ekmeğine yapılmış kaşarlı tost onun belki de hayat boyu tadabileceği en güzel lezzet olacak. Bazı anlar mecburiyetten unutulmaz. Burası aslında babamı son gördüğüm yer olduğu için bir nevi cinayet mahalli de sayılabilir. İşte ben böyle güzel bir günün ardından terk edildim diye de bakabilirsiniz. Çok hatıram yok babamla ilgili. Zihnimde yarattığım, arada istediğim, zaman değiştirdiğim, zaman zaman acıma, zaman zaman kızgınlık, zaman zamansa çaresizlik kattığım hayaller onun hayatıyla ilgili. Ünlü oyuncu Jülide Ateş'in programında babanızı affettiniz mi sorusuna ise şu yanıtı vermişti. Ölümüne kadar hep orada bir köy var uzakta gibiydi. Belki bir gün onunla yüzleşebilir miyim acaba vardı. Bu kadar Allah'a yakın olan birisinin kendi evladına uzaklaşması mümkün değil gibi geliyor. Aslında affetmiştim ama bir taraftan özellikle de ölümünden sonra hala bir yerimde affedememe kaldı. dört yaşından itibaren annesinin ikinci eşi Hadi Çelen'e baba demeye başladı. Kendi babasından görmediği ilgiyi ve sevgiyi ondan görmüştü. Ancak ünlü oyuncunun babalardan yana yüzü hiç gülmedi. Çünkü üvey babası Hadi Çelen intihar ederek yaşamına son verdi. Hande Ataizi Özel İnal Ertekin İlkokulu'nda eğitim hayatına başladı. Çocukluğundan beri aklında oyuncu olmak vardı. Bunu fark eden öğretmenleri ise annesine sizin kızınız ya iyi bir oyuncu olacak ya da zengin bir koca bulup evlenecek demişti. Hande Ataizi ilk ve ortaokul eğitiminden sonra İstanbul'a gelerek İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na kayıt oldu. Küçük yaşlarda öz babasından mahrum kalması hayatının her döneminde onu etkilemişti. Bir kız çocuğu için babanın yeri her zaman ayrıyken o henüz altı yaşındayken veda etmişti babasına. Bu yüzden de içine kapanık yaşadığı dönemler oldu.
Ünlü oyuncu katıldığı bir programda okulda popüler miydin sorusu üzerine üniversite yıllarını şöyle özetlemişti. Üniversitede biraz çekingendim, eziktim. Yıldız Kenter ders veriyordu. Çok akıllı bir kadındı. Benim o özgüvensizliğimi, mükemmelliyetçi olup da kıpırdayamama halimi gördü. Beni en arkadan parmak kaldırmayan olarak seçti ve çalıştırdı. Onun sayesinde kendime güvenimi kazandım. Ego mego bir yana, normal insan kategorisine Yıldız Kenter sayesinde geldim. Benim için çok önemlidir. Hande Ataizi profesyonel oyunculuğa Kenter Tiyatrosu'nda başladı. üç yıl devam etti. Oyunculuğu kadar güzelliğiyle de dikkat çekiyordu. Kısa sürede özel televizyon kanallarından dizi teklifleri almaya başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Yaz Evi adlı diziyle televizyona adım attı. Genç Hande iki yıl sonra da Sahte Dünyaların kadrosunda yer aldı. Takvim yaprakları bin dokuz yüz doksan altıyı gösterdiğinde İrfan Tözüm'ün yönetmenliğini yaptığı Mum Kokulu Kadınlar filmiyle beyaz perdeye adım attı. İlk filmiyle dikkatleri üzerine çeken Hande Ataizi, Belkıs karakteriyle Altın Portakal'da en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan yedide sevilen dizi Böyle Mi Olacaktı ile televizyon macerasına devam etti. Bir yıl sonra ise Cem Davran'la başrolü paylaştığı Ruhsar dizisiyle dönemin en çok konuşulan ismi olmayı başardı. Ruhsar'da gösterdiği başarılı performansın ardından sinemadaki projelerine de devam etti. Ünlü oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuzda Kahpe Bizans filminde Mağdure Bacı karakterine hayat verdi. bin dokuz yüz doksan yedide Hande ile Açık Açık programıyla sunuculuğa adım atan ünlü oyuncu iki bin yılında da Hande Ataizi Show ile karşımızdaydı. Cem Davran'la Ruhsar'da yakaladığı uyum ve enerji diziden sonra da devam etti. iki bin birde İki Kere Kiri adlı programı birlikte sundular. Bu programda Sevda Demirel'den yedi tokat bugün bile hafızamızdaki yerini koruyor. Programın jeneriğinde Ne Dedin Sen repliğiyle tekrar tekrar oynatılan tokat sahnesinin reyting için yapıldığı iddia edildi. Ünlü oyuncu Türk televizyonculuk tarihine geçen bu olayla ilgili Jülide Ateş'e şunları söylemişti. Ben yayınlayamayacaklarını düşünüyordum. Şok oldum. Yüzüme yediğim tokatla elim ayağım titredi. Biraz ara verildi. Sonra biz bunu koymayacağız dediler. Ben de o olay yaşanmamış gibi programa devam ettim. Bence reyting uğruna o sahne oraya koyuldu. Ama benim içinde ve planlı bulunduğum bir şey değildi. Yapımcı istemeseydi onu koymayabilirdi. Kendi programı için reyting aracı olarak kullandı. Yıllarca bunun ceremesini çektim. Hande Ataizi milenyuma doğru giderken oyunculuğundan çok magazinel olaylarla gündeme geldi. doksanların magazini insanın yakasına yapıştığı zaman bırakmıyordu. Genç oyuncu adeta hedef halindeydi. Yeri geldi elindeki şemsiyeyle magazincileri bile kovaladı. Estetik operasyonu geçirdiği günlerde gazetecilere görüntü vermemek için gece kulübünden kaçarken tuvalet penceresine sıkıştığı anlar görüntülendi. Ünlü oyuncu yıllar sonra verdiği bir röportajında "Seksi bir kadın kalıbına sokulup magazinin içine çekildim. Gençlik yıllarımda iyi bir menajerle çalışmadığım için doğru yönlendirilmedim" demişti.
Hande Ataizi ilk evliliğini iki bin dört yılında avukat Fethi Pekin'le yaptı. Fakat önüne konan evlilik sözleşmesinden sonra bir gün içinde Fethi Pekin'den boşandı. Ünlü oyuncu iki bin sekiz yılından itibaren ağırlıklı olarak televizyon programı sunmaya başladı. Özellikle izdivaç programlarının aranan yüzü oldu. iki bin on birde Cihan Ünal ile Özel Hayatlar adlı tiyatro oyununda aynı sahneyi paylaştı. Takvim yaprakları iki bin on ikiyi gösterdiğinde Benjamin Harvey ile nikah masasına oturdu. İki yıl sonra oğlu Aslan Leon'u dünyaya getirdi. Fakat iki bin on sekizde anlaşmazlık nedeniyle boşandı. Aynı yıl Yasak Elma dizisinde oynaması için teklif geldi. Ünlü oyuncu teklifi kabul etse de Talat Bulut'la yaşadığı polemikten sonra diziye katılmaktan vazgeçti. Rol aldığı bazı projelerin reyting kurbanı olması nedeniyle oyunculuğa ara vererek uzun bir süre sunuculuk yapan Hande Ataizi, iki bin yirmi bir yılında Camdaki Kız dizisiyle yeniden ekranlara döndü. Ünlü oyuncu Camdaki Kız'da sevgilisinin hayatında ikinci kadın olmayı tercih eden Canan karakterine hayat verdi. Hande Ataizi yaklaşık dört yıldır Dinç Aydoğdu ile mutlu bir birliktelik yaşıyor. Evlenmeye hazırlanan çift koronavirüs salgını nedeniyle nikah masasına oturamadı. Pandemide evlenmek anlamsız diyen Hande Ataizi, evlilik için acele etmiyoruz. Biz zaten Dinç, Leon ve ben bir aile olduk. O yüzden evlilik biraz ikinci planda kaldı açıklamasını yapmıştı. Şüphesiz ki Hande Ataizi erken yaşta şöhrete kavuşmanın dezavantajlarını yaşadı. Henüz on sekiz on dokuz yaşlarındayken flaşların patladığı, ışıltılı bir dünyanın içinde bulmuştu kendisini. Basınla olan ilişkisi gençlik yıllarında pek de parlak değildi. Fakat hatalarını kabul etme olgunluğunu her zaman gösterdi. kırk dokuz yaşındaki oyuncu Fatih Altaylı'nın bir dönem magazin gündeminde çok gözüküyordun. Sonra o hayatı bıraktın. Bir Hülya Avşar, bir de sen yorumuna şu yanıtı vermişti. O zaman magazin çok daha başkaydı. O dönemde ben de on sekiz yaşında bir genç kızdım ve çok iddialı bir tipim de yoktu. Manken değildim sonuçta. iki üç fotoğrafta kendimi bambaşka görünce hafif bir şuursuzluk dönemim oldu. Belki de enteresan bir karakter olduğum için magazini üzerime çok çekmişimdir diye düşünüyorum. Acısıyla tatlısıyla bir Hande Ataizi geçiyor bu dünyadan. Biz de kırk dokuz yaşındaki güzel oyuncuya kariyerinde başarı, ömrünün geri kalanında sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz.